Hepinize merhaba arkadaşlar. Gizem, evet. Arkadaşlar bugün gizem çözeceğiz. Konuşamıyorum. Gizem çözeceğiz sizlerle. Evet. İki tane gizem göstereceğiz. Part 2 için 30 like. Part 3 için 50 like. Part 4 için 100 like. Çünkü Part 4 çok su. Part 4'te tüm gizemleri göstereceğim. Evet. Birinci gizemimizden başlayalım. Evet. İki tane gizem göstereceğim bugün. İlk öndeki buradaki evde bir şey. Evet, geliyor. Arkadaşım geliyor benim arkadaşım. Evet. Size ilk gizemimiz çok normal bir şey. Yani şimdi evde elektrik yok ve burada tek bir ışık yanıyor. Fark ettiyseniz eğer evde olursanız. Evet, bu gizemimiz şey, elektrik yok ama lamba yanıyor. Evet. Şurada görüyorsunuz. Evet. Şimdi ikinci gizemimiz için şuraya bakın. Lan nereye gidiyorsun, gel lan. Şimdi şurada iki tane var, hem de küçük. Şimdi şurada büyük bak. Bakın. Burada büyük ve bir tane yok ve buranın gizemini bilin. Çözenleriniz var mı? Yorumlara yazın. Evet. Şimdi videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Tarla var, evet. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Evet. Bu tanrıcı olan kanat. Bitiriyorum. Bitiyor. Lan TR yazdım. Bitiyor. Evet. Bitiriyorum. Yazdım. Lan yanlış yazdım. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.